Kırmızı İstanbul projesini de Kırmızı Alarm başlığıyla ilan ettik.
Yedi Tepeli İstanbul'a yedi renk vaat etti. Gündeme damga vuran Mavi ve Kırmızı İstanbul projelerinin ardından sıra Turkuaz'a geldi.
Turkuaz İstanbul programının temel amacı vatansever, etnik ve mezhepsel aidiyetlere göre değil, millet bilinciyle yaşayan, Türkçemizi iyi bilen, devrimci, özgür düşünceli, fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür kuşaklar yetiştirilmesine katkı sunmaktır. 2.
Yücel, emperyalist ve kapitalist yozlaşmaya karşı kültür ve sanat dedi. İstanbul'u sanatın başkenti yapacaklarını ilan etti.
İstanbullu bunaldığı anda sanatla nefes alacak. İstanbul meydanları gösteri alanları olacak. İstanbullular ve turistler meydanlarda halk oyunlarını izleyerek kültürümüzle buluşacak. Hemşeri derneklerimizle özel projeler geliştireceğiz.
Mustafa İlker Yücel özellikle müze projeleriyle dikkat çekti.
Devlet konservatuarları, güzel sanat liseleri, halk müziği ve oyunlarını geliştiren kurumlarla belediyelerimizin kültür müdürlüğü yakın işbirliğinde bulunacak. Bu kurumların etki alanlarının yaygınlaştırılması ve niteliklerinin yükseltilmesinden yerel yönetimlerimiz de sorumludur. İstanbul'u inşa eden büyük isim Mimar Sinan'ın adının verileceği bir mimarlık müzesi oluşturacağız.
Turkuaz İstanbul'da gençler ve çocuklar da unutulmadı.
Gençlerimize sanatla yaşa, uyuşma diyeceğiz ve bunun olanaklarını yaratacağız. Çocuk halk dansları şenliği, çocuk tiyatro şenlikleri gibi özel festivallerle çocuklarımıza yaşam sevinci aşılayacağız.
Vatan Partisi İstanbul'u festivale de doyuracak.
Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi ev sahipliğinde Türkiye'nin en büyük festivalini düzenleyerek bir hafta boyunca Cumhuriyetimizin insanımıza, toplumumuza ve ülkemize kattıklarını anlatacağız. 24. İstanbul bir festivaller kenti olacak.